Çocuk daha başarılı olur. Niye? Çaba
Aynen öyle.
Yoklukta.
gösterir. Bir aldı mı oturur üzülür. İkinci sınava daha gayretli çalışır.
E, öyleydi zaten. Eğer teşekkür
Bak mesela Ali Kemal birinci dönem kötüydü. İkinci dönem aktif oldu derslerde.
yani eskiden eskiden teşekkür alıyorlardı, ağlıyorlardı yani.
Uyumuyor. Tabii canım.
Şimdi almışım, almamışım umurumda değil.
Umurunda da değil.
Bilmiyorum ama ben nesil çok yanlış yere gidiyor ya.
Günaydın arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin inşallah. İşi gücü işte güçlü olanlara işiniz gücünüz rast gitsin.
Eğitim çok değişik yerlere gidiyor. Çok.
E şimdi Ramazan ayı boyunca kal yarım gün yapacaklarmış okullar.
Sabah sabah şu kediyi takip etsem nasıl olur acaba?
Öğretmenler için, oruç tutanlar için.
Bakın.
Eğitimin anasını belledi.
Demek ki bak.
Öyle bir konu konuşuluyor bakalım.
Takılmacalar.
Çünkü daha yeni başladı oruç. Daha beşinci günü mü altıncı günü mü? Daha üç hafta var dolu dolu. Bitse de.
Biz iyi yol kaydettik ha.
Eyvallah bayağı bitirmişsiniz.
Öyle çok yorulduk. تعبت أكتر منه هم en azından لك حلي شلي محلي كل الحرش.
E maşallah temiz nadiif çalışır.
نظيف çalışır, işi çok temiz gerçekten.
Bravo. Güneş geliyor.
Ulan konuşuyor kendi kendine birileriyle. İlla bak mangal yakacaklar çağırıyorlar beni. Ya gitmeyeceğim diyorum, zorla alacağım. Bak hani var ya hem meşgul ama
Morali iyi o zaman.
kendi kendine konuşuyor. ما يقوم ما يتلاقش معي.
Hiç cevap veriyor.
هو قايم cevap veriyor.
Mecnun ya.
Sinirleniyor.
Sinirleniyor.
Ee,
Gelmek istemiyorum diyor ya.
Mıhlı. Mustul.
hoş gelmişsiniz arkadaşlarım.
Allah kimsenin aklını yemesin ya Rabbi.
Amin.
Ben bunun aklının gittiğini düşünmüyorum ama.
Ama öyle yaptık. Ulan konuşuyorlar nasıl?
İçtiği şeyden dolayı serap görüyor.
Ya artık kafa gibi.
Saat kaç oldu canım?
Saat sekiz yirmi beş geçiyor.
Hastaneye mi gideceksiniz?
Giyineyim ben şimdi.
Ee, gidelim şu sonuçları alak gerek.
Sonuçlara bakalım.
Olur.
Gidilecek mi bugün babaya?
Yani gideriz ya. Adayı götüreceğiz. Aday istiyor. Gitti mi çocuklar? İşe.
Papatya gitmiş.
Ha, işe gittiler mi diyorum. Hoş gelmişsin.
Gökhan kafede kalmış. Yatıyor.
Kafede mi uyumuş? Allah Allah. Eren Kabataş. Merhaba abicim, nasılsın? Nasıl keyifler bugün? Güzel bir gün değil mi?
Elimi kapattım ya.
Valla ben de güneşte güneşleniyorum ya.
Sanki oğlum.
Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Günaydın.
Bak yemin ederim anne üç gün ekmek yemedim bak.
Güzel olsun sabahınız. Gününüz güzel geçsin.
Yaralarım bile iyileşti. Kesin şeker var bende.
Bereketli geçsin.
Bak kapatamıyorum ya.
Elif hoş gelmişsin.
Ben çok gözlerimden cebim.
Eren sana hoş geldin dedik baba.
Ben fazla yemiyorum.
Bak zor açtım göz.
Güzel olmuş muydu?
Aleykümselam. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Güzel olmuş muydu?
Güzeldi.
Biraz tuzsuz deme sanki.
Biraz tuzlu.
Hoş gelmişsiniz.
Biraz daha tuzlu.
Babam yüzünden hep tuzsuz yapıyoruz yemekleri.
Sabah sabah bir dedikodu turfanına düştük bakalım.
Ama lezzetlerine sağlık.
He güzel yaptım da bana da tuzsuz geldi.
Vallahi abicim keyfim çok iyi, çok şükür.
Tuz koyunca da bu sefer o çın çın ediyor.
Güzel düşünüyorum, güzel geçsin günüm. Biraz iş yoğunluğum var ama biraz işte rehabilite olmak için
Normalde ben hep ayarında yaparım tuzu, ne güzel.
Tuzu biraz daha iyi oldu mu e, daha lezzetli.
biraz canlı yayın açtım.
E şey olmuyor anne, yapamıyorum işte.
Neler yapıyorsunuz bakalım bugün?
Tansiyonu yirmiye çıkıyor ya.
Öyle öyle.
Diyorum vicdan azabı çekmeyin.
Bahçede gezmek gibisi yok ama ha, size söyleyeyim.
Ama böyle daha iyi tansiyon hastaları için.
E, o yüzden zaten, yoksa ben çok, biz çok tuzlu yeriz. Hatta benim tuzum eksik. Ben iyot ilacı alıyorum normalde.
Çiçeklerimiz solmuş. Hayatımız solmuş.
Neyse.
Ben severim tamam.
Hangi takımlı mıyım?
Ya tuzun şeyi var. Tuz koyarsın.
Ama işte babam mesela domates doğrayayım, ben böyle ona tuz koyayım, yiyeyim, salatalık olsun, bunları
Oruç tutmuyorsun bari yayın açma, kafir yaptığını yapmaz.
Biz de onu severiz işte, yeriz.
bakın. Ben hiç koymuyorum çünkü tansiyon hastasıyım ya.
Güzel kardeşim, sen benim Müslüman olduğumu
İşte babam da hiç sevmiyor
Sevmiyor tuzu.
nereden çıkardın? Örnek veriyorum.
Azıcık fazla koydum mu çok tuzlu yapmışsın.
Soysa mesela ne kadar koyarsan böyle tabağına tuz daha iyi.
Oruç tutan kendine tutuyor arkadaşlar. Hepsine saygım sonsuz.
Bu da böyle.
Allah sabır versin oruç tutanlara. Ben rahatsızım. Eğer bir şey yiyip içmezsem ölürüm.
İlaç kullan.
İlaç kullanıyorum. Beni yani boşuna yargılama.
Lan yapma diyorum, yapma. Ramazan ayında yapma ya.
Ben ekmek sporluyum arkadaşlar. Ya elhamdülillah Müslümanım da hani diyelim ki değilim, hemen beni yargılıyor ya, ondan dolayı söyledim. Yani T C kimliğimizde yazan şey bizi Müslüman yapıyorsa bilmiyorum artık. Ben biraz görüşüm farklı arkadaşlar.
İnşallah kanı, kanlar karışmamış.
Yani en çok Allah'a inanandan daha çok Allah'a inanan biriyim aslında.
Annem en son verdiğinde kanı karışmıştı. Bir daha aldılar.
Ne yapıyorsun?
Kan kaybolmuş kan. Geri zekalılar çünkü. Vallahi bir daha vermem. Çok acıttılar.
Yani, yani arkadaşlar.
Bak buradan aldı boş.
Cüneyt, teşekkür ederim baba.
Şuraya da aldı boş. Şuradan aldı. Dedim en son bunu denesene ya.
Allah'a emanet ol. Yani biraz kafiri yedik sabah sabah ama canın sağ olsun.
Delik deşik ettim kolumuzu. Doğru diyor, oraya bakalım.
Benim de kollarım ince.
Teşekkür ederim. Beni uyardığın için. Kendime getirdin beni.
Burada var ama burada sıktığı an şurada hemen çıktı şurada. Buradan çıkmıyor ama. Burada yok damarım. Anlamadım onu.
Niye kapatayım yayını ya?
Bende de var. Bir patlattılar var ya böyle böyle sanki bir ay için.
Sohbet edelim ya bugün biraz.
Geri zekalılar ya.
Patlattılar.
Bir de iğneyi sokuyor ya, damarı içeride oynatıyor ma.
Bana, bana patlattılar. Nasıl
Yayını kapat ya diyor bak. Niye kapatayım ya?
Sen çıktı.
Niye kapatayım arkadaşlar?
İnsanlara küfür gibi geliyor çünkü.
Allah Allah.
Yapma Ramazan ayında.
Şimdi bir şey soracağım. Burada on iki kişiden kaç kişi oruçlu? Çok merak ettim. Kimler oruçlu? Söyleyin bakalım.
Ama yayın açmış. Benim inancım yok. Nasıl bitirdim manyak?
Kafir bile böyle rahat değil demiş. Elnara Calabria Bibaba. Vietnam'dan mı katılıyorsunuz bize, anlamadım ya arkadaşlar. Vietnam, Türkiye, Azerbaycan, Mısır. Oradan abonelerim var ya arkadaşlar. Ben oruçluyum diyor. Allah kabul etsin Eren. Allah kabul etsin. Yani dualarımız sizinle. Helal olsun size. Tutanlara saygım sonsuz. Gerçekten saygım sonsuz. Elnara iyiyim, iyiyim, iyiyim. Çok şükür. Bir insan Müslümansa oruç tutar. Arkadaşlar yani Müslümansa oruç tutar diyorsunuz da eğer oruçta ne vardır? Eğer rahatsızsan, hastaysan, tutamayacak gibi hissediyorsan, hamileysen, işte ne bileyim ilaç kullanıyorsan,
Tansiyon hastası.
tansiyon hastasıysan, yani tutmak zorunluluğun yok.
Ben tansiyon hastasıyım ya.
Ben çocukluktan beri tansiyon hastasıyım. Yüksek hem de. üç yüz beş yüz oluyor.
Bak. Şekerli.
Şekerim de var benim. Bende yok yok arkadaşlar. Yani tık diye yayında ölürsem şaşırmayın. Allah'tan yaşıyorum. Allah'ın sayesinde. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ya bugün şu güzel günü sizinle paylaşmak istedim. Moralimi bozdunuz gene. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Aytekin.
Küfür etmeyin yeter. Yayınımda küfür etmeyin.
Allah.
Abicim benim bütün arkadaşlarım tutuyor ya. Ben de denerim inşallah. Allah nasip eder.
Gel gel arkadaşlar.
Kadir gecelerinde tutuyorum. Kadir gecesinde oruç tutuyorum.
Ne abi? Gel.
Ne olursa olsun tutuyorum.
Aa ben sabah üşüdüm gene poları attım.
Ben gece üşüdüm niye? Yıkandım. Sobayı da yakmadım. Yattım.
Arkadaşlar beğeni atar mısınız?
Üşendim bir battaniye takayım.
Muhabbete biraz canlılık
Bir
Soğuk soğuk
gelsin.
şeyini takayım.
aslında.
Kalkamadım.
Aa, soğuk.
Güzel günler, güzel günler, ey güzel günler.
Uyandım. Şimdi bir de hayatım hiç uyuyamadım. Hep üşüdüm üşüdüm sonra kalktım.
Bugün evimin bahçesini temizleyeceğim. Ne düşünüyorsunuz? Pisliklerden arınalım. Yaza hazırlık yapalım. Etrafımız temiz olsun. Bahçemiz temiz olsun. Haşereden, yılandan kurtulalım. Etrafımızdaki haşerelerden de kurtuluruz inşallah.
Şu çadırı da temizleteceğim.
Yani oruçlu kim dedim? Sadece iki kişi ben oruçluyum yazdı ha. Yani yirmi beş kişiden iki kişi oruçlu. Sanırım. Hatay'dan yayın yapıyorum. Hatay.
Benim
Ya on beş yirmi dakika yayın açıp kapatıyorum arkadaşlar. Yani sınırım on beş yirmi dakika.
Şimdi Arsuz Belediyesi şeye mi ait?
İnşallah Elnara hoş gelmişsin.
Şey kazanmadı mı?
Beğeni atan elleriniz dert görmesin.
Ee, C H P.
Abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
A K P'liler mi? Çünkü Erdoğan'ın fotoğrafını koymuşlar.
Mehmet Öntürk kazandı hanzir.
Şeye.
Kırıkhanlı dolandırıcı tefeci. Konuşuruz ister istemez.
Dedikodu çok burada.
Hanzir dedik.
Hanzir Azle. Eyvallah.
Çünkü şaşırdım.
Evet arkadaşlar, bugün size bir şey söyleyeyim mi?
Kazandı.
Bugün kendinizi, kendinize ödül verin.
Kaybetti.
Buradan bir tane.
Haksızlık
Kendinizi sevin. Etrafınızı sevin.
Bağlı olduğu için
Çocuklarınızı sevin. Saygı duyun. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta en güzel şey ne biliyor musunuz? Bir insanın kendini sevebilmesi. Ben kendimi seviyorum. Beni kimse sevmek zorunda değil. Kimse bana karşı,
başkomutanım da değil. Ben başkomutanım tam kafayı yemiş.
yani nasıl diyeyim? Bakın burada cevizler var sabah sabah. Bakın cevizlere bakın. Yerden ceviz topluyoruz.
Gerçekten.
Gördünüz mü? Bakın.
Onlar dönüp
Bakın şurada da var.
Ekrem
Bakın.
Ekrem çok güzel onlarla savaşıyor.
Görüyor musunuz?
Teşekkür ediyorum. Defolun gidin dedim.
Ceviz dolu. Bahçe ceviz dolu.
Ama şu an
Oh. Bakın buraları temizlemeye başladım. Hep her yer böyleydi. Şimdi böyle oldu.
ya bir cumhurbaşkanı bu kadar belediye başkanıyla uğraşır mı?
Bakın cevize bakın. Ceviz dolu ya bahçe maşallah. Burada da ceviz, ceviz, cevizler candır. Sabah sabah kahvaltıda iyi gidiyor.
Evet arkadaşlarım, güzel kardeşlerim. Sabah sabah ceviz topluyoruz. Çok iyi değil mi? Şuraya koyayım da topladıklarımı sonra toplu alırım. Geldim geldim geldim. Nerede?
Ha, bu elle de.
Elle de roman olsun, ister çomardan olsun. Yeni gelen arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yaradılanı yaradandan dolayı sevmek lazım. Sevelim, sevilelim. Allah'ına kurban ya bayram. Çok güzel söyledin dostum. Yaradandan ötürü doğru söylüyorsun. Çünkü niye?
Soğan krema.
Allah bizi niye yaratmış? Başkasını sevebilelim diye. Kendimizi sevebilelim. Çocuğumuzu sevebilelim. Evlatlarımızı sevelim. Komşumuzu sevelim. Hayvanları sevelim. Canlıya saygı çok önemli. Ama ben bugünlerde şunu görüyorum. Bilmiyorum bana katılıyor musunuz? İnsanlar eşyaya daha çok önem veriyorlar. Eşyalarına, ne bileyim, değerli eşyalara, değersiz eşyalara.
Bayağı yol kat etmişsiniz.
Yani insanlar bunu yaptıkları zaman benim o kadar çok zoruma gidiyor ki.
Oraları da
Yani küçücük bir şey için bile insan diğer insanı kırabiliyor.
de
İstek ve arzular, hırs bu insanı bitiriyor. Yani herkes konuşuyor. Herkes bu konuda müzdarip ama ee, şey yapmıyorlar.
şuraya eğer gelirse bölge var.
Ne diyeyim sana? Kendine bakmıyor kimse.
Arkaya gelip
En ufak bir şey yüzünden işte ben onu almalıyım. İşte onun onun eşyasına öbürünün gözü oluyor. Öbürünün öbüründe başka bir gözü oluyor. Yani üzülüyorum.
Demedim mi ya?
Yapacak bir şey yok. Biz en iyisi ceviz toplamaya devam edelim. Ne dersiniz? Şuralar temizlensin, daha çok ceviz çıkar. Bakın bu ceviz ağacı. Geçen seneden düşen bunlar.
Heh. Şu an sesim var mı?
Ben de
Ses geliyor mu arkadaşlar? Geldi mi? Ses geldi mi? Sesim geldi mi? He var, tamam. Yani ben şunu demeye çalışıyorum ya Bayram. Yani ben canlı yayında dediğin gibi bir şeyler içiyorsam, bir şey yapıyorsam ona rağmen beni yadırgamayacak, beni yargılamayacak abonelerim olsun istiyorum.
Başlamasaydım buraya.
Kalkıp ben hata yapıyorum diye, hatalıyım diye, kusurluyum diye beni eleştirmek yerine bana saygı duyacaklar yani. Ben kendi kendime yapıyorum sonuçta.
Bu yaz elli yıl
Allah beni cezalandıracak, başkasını değil. He, bana vesile olmak isteyen arkadaşlar sağ olsunlar yazıyorlar.
Vallahi elli yıl
Ben de bunu hoş karşılıyorum.
Elektrik de pahalandı.
Diyorum ki inşallah bana da nasip olur.
Gel,
Yani ön yargılı olmamak lazım. Herkes bir işin ucundan tutuyor. Bakın size ayrı bir meyve ağacı daha göstereceğim. Adını unuttum.
Temmuz değil de Ağustos çok sıcak oluyor.
Bakın.
Eylül de sıcak oluyor yani.
Biliyor musunuz bu ağacı?
Ağustos en sıcak ayı.
İçinde şöyle meyveleri var.
Pişiyoruz anasını.
Şöyle.
İncir oluyor ya. Çok sıcak oluyor.
Portakalın küçüğü, portakal gibi ama değişik. Adını unuttum ben.
Kuskat mı?
Furkan.
Muskat mı? Muskat değil.
Evet.
Kakaya mıydı? Kukaya mıydı? Neydi? He, he, öyle bir şeydi.
Kumkat kumkat.
He, öyle bir şey. Öyle bir şey.
Kumkat.
Evet arkadaşlar. Son iki dakika sonra kapatmayı planlıyorum. Ne dersiniz? Daha muhabbet edeceğiz mi? Eyvallah Bayram kardeşim, eyvallah. Ama keşke herkes benzediği kadar iyi olsa. Dış görünüş önemli değil. Ben şu an bu YouTube hayatımı şey diye açmışım arkadaşlar. Deneme, yanılma. İnsanlar neyi seviyor, neyi sevmiyor. Yani yarın öbür gün benim aslında uzmanlık alanım olan işler hakkında bu kanaldan paylaşımlar yapacağım. Hazırlık yapıyorum anlayacağım. Sıfırdan başlamak yerine bir temel. Temel olsun. Arkadaşlar herkes kendi içindeki iyiliği karşıda görür. Bakmak var, görmek var. <coughs> Nasıl her kötünün içinde iyi varsa, iyinin içinde kötü varsa o da böyle. Çünkü biz insanız. İnsanoğlu o kadar şey ki nasıl diyeyim size? Ben de insanım, başkaları da insan değil mi? İnsanlarda şöyle bir durum var. Ne kadar iyilerse o kadar da kötülerdir. Yeter ki o duruma gelsin. Allah sen de yar ve yardımcın olsun güzel kardeşim. Allah razı olsun. Yayının sonuna geldik. on beş saniye sonra kapatacağım. Sizleri seviyorum. Gününüz iyi geçsin. Bak on kişi oldu birden. Tamam, kapatacağım diyorum. Yayın açtım. Gününüz güzel geçsin. Mutlu olun. Bugün burada hava çok güzel. Benim çok hoşuma gitti buradaki hava. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bakın bu kadar pisliğin içinde bir tane güzellik göstereceğim size. Bakın. Gidiyorum. Bakın. O kelebek. Yakaladık mı lan? Neyse. Bakın. Bu papatya güzel olan insanlara gelsin. Seviyor sevmiyor yapayım mı? Hepinizin adına. Öyle kapatayım yayını. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sevgi mi kazanacak, kötülük mü ona bakalım. Bir tane koparıyorum. Bu seviyorlar mı başlayayım, sevmiyorlar mı? O önemli. Ne diyorsunuz? Şöyle yapsam. Şöyle. Işığı kırayım da net gözüksün. Koparmayayım mı? Tamam. O zaman sevgi kazansın.
Bayram abi. Eyvallah. Yazık da abicim, temizliyoruz yani. Bunlardan çok var. Yani yazık diye bak bahçemizi de mi temizlemeyelim? Etrafımızdan mı da temizlemeyelim? Seni de kırmadım abi. Şu güzelliğe bakın ya. Ben bayılıyorum biliyor musunuz? Hadi. yirmi beş da-, yirmi beş dakikada kapatacağım. Artık işimize gücümüze bakacağız. Günümüz güzel geçsin, bereketli geçsin. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Bereketli olsun diyorum. İyi diye dileklerim sizlerle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şimdiden söylüyorum. Aa bakın Uğur böceği, bekleyin. Benim kızım çok seviyor. Nerede bakalım? Bakın burada. Görenler var mı?
Biri mi vurdu, kendi mi kaza yaptı, para da alamayacaklar. Hiç belli değil. Yani.
Şimdi bununla alakalı bir tane kısa video atarım. Hadi Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eyvallahlar olsun, güzellikler olsun. Allah kabul etsin oruçlu olan arkadaşlarımı.